Şahin ne yaptın oğlum, ne yaptın lan?
Aç gözünü aç, bizimle kal hadi.
Abini diyorum abini. Şahin'i. Cihan'la Kaya onu devirmişler. Göğsünden vurmuşlar.
Ben hep seni sevdim.
Başka kim yapacak? Kıydılar oğluma. Cihan!
Ha, söyle. Ne diyeceksin söyle.
Uzak Şehir otuz sekizinci Bölüm Fragman Analizi. Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Uzak Şehir otuz sekizinci Bölüm fragmanını detaylıca analiz edeceğiz. Fragmanda öne çıkan ana temalar, karakterlerin dramatik çatışmaları ve yaklaşan büyük krizler. Bu fragmanda özellikle Şahin, Ecmel ve Boran üçgeni üzerinden dizinin temposu yükseliyor. Fragmanda Şahin'in babası Ecmel'le yüzleştiğini görüyoruz. Şahin'in "ben evlat katili değilim" cümlesi, Ecmel'in hem Boran hem de Şahin'in babası olmasıyla ayrı bir derinlik kazanıyor. Küçük Cihan'ın kaçırılacağı sinyalleri fragmanda net bir şekilde veriliyor. Ecmel'in Cihan'a "oğlum ölürse senin oğlun da ölür" sözleri, yaklaşan dramın boyutunu gözler önüne seriyor. Cihan ne yaparsa yapsın çocuğunu bulamayacak gibi görünüyor. Boran cephesinde ise fragman, karakterin fiziksel olarak toparlandığını ama hala bazı işlevlerini kaybetmiş gibi gösteriyor. Gözleri ve konuşması ile ilgili durum, dizinin ilerleyen bölümlerinde dramatik bir dönemeç olacak. Şahin'in durumu ve olası ameliyat süreci ise Alya'nın müdahalesiyle daha da kritik bir hal alıyor. Sonuç olarak fragman Uzak Şehir yeni bölüm için izleyiciyi büyük bir merak ve heyecanla beklemeye davet ediyor. Küçük Cihan'ın kaçırılması, Ecmel'in vicdan hesapları ve Boran'ın uyanışı, diziyi önümüzdeki haftalarda zirveye taşıyacak gelişmelerden sadece birkaçı. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızı izleyenlerin yüzde sekseni hala abone değil. Abone olarak hem bize destek olun hem de Uzak Şehir son bölüm analizlerini kaçırmayın. Yorumlarda siz de fragmandaki gelişmeler hakkında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.